Onkogene bakıyoruz burada. yüz kırk dört exon için e, bilinen yeni ve, e, ve yeni e, füzyon e, kapsamında serverına yükleniyor. Elimize iki tane e, rapor geliyor. Bu gerçekten özellikle çünkü metrik rapor ve varyantında ne kadar run, e, ne kadar okuma yapıldı. Bunların yani bu çalışma tersiyen analiz için e, Navify mutasyon profiler'a yüklemesini yapıyoruz. Burada birçok uluslararası kılavuzu kullanarak analizi yapıyor ve e, bu verileri frekansı yüzde kaçta okuması oldu ve e, bilgilerimizi, tedavi bilgilerimizi, dirençlerimizi buralara yazıyoruz. Çok tedaviye dirençli olan e, mutasyonları gösteriyor.
otuz ikinci Ulusal Patoloji Kongremizi düzenledik, düzenliyoruz. Şu anda oradayız ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olduğu için de çok büyük bir heyecan içindeyiz. Biz patologlar olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışan bir durumda olduğumuzu, ülkemizi yurt dışında da gayet güzel temsil ettiğimizi düşünüyoruz.